BloombergHT.com takipçilerine ABD Dışişleri Bakanlığı'ndan iyi yayınlar diliyorum. Yarın ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken Çin'de olacak ve Çinli mevkidaşıyla önemli ve kritik bir toplantıda buluşacak. Hatırlanacağı üzere Antony Blinken Çinli mevkidaşıyla 2 gün önce telefonda görüşmüş ve telefonda diplomasi kanallarının açık olması, çatışmanın olmamasına özen gösterilmesinin altı çizilmişti. Bilhassa ikili ilişkiler, küresel ve bölgesel konularında telefonda kısaca ele alındığı bildirilmişti. Tabii toplantıya geldiğimiz zaman Blinken'la Çinli mevkidaşının Tayvan konusu, Hong Kong'daki gelişmeler, ticari ve ekonomik anlamdaki sıkıntılar, ortak alanlarda beraber çalışma imkanları, Hint-Pasifik Okyanusu'nda ABD'nin müttefiklerle yaptığı çalışmalar ve Çin'in rahatsızlığı olmak üzere birçok konunun ele alınması bekleniyor. Burada Biden yönetiminin amacı tansiyonun düşürülmesi ve gerginliğin olmaması, ama aynı şekilde de Biden yönetiminin bilhassa yerli üretime ve Amerikan şirketlerinin Çin'den artık çıkarak Amerika Birleşik Devletleri'nde yatırım yapması için de hem teşvikleri hem de kongrede ortak partiler üstü adımlarıyla şu anda girişimler yapılmış durumda. Örneğin 300 milyara yakın çip yasası bunlardan bir tanesi olmuştu. Yani ABD Çin'e bağımlı olmayı tamamen bitirmek için çabaları devam ederken bilhassa yapay zeka, teknoloji, siber güvenlik olmak üzere birçok konuda da iki ülke arasında ciddi bir rekabet var. Hatırlanacağı üzere Mayıs'ta da CIA Direktörü William Burns'ün Çin'e bir ziyareti olduğunu biliyoruz. Ama genel itibarıyla Biden yönetimi sadece ikili ilişkiler değil, bilhassa Rusya ve Ukrayna savaşındaki sıkıntılar ve Çin'in Rusya'ya yakın olmasından dolayı da rahatsız. Bu nedenle Blinken'ın Çinli mevkidaşıyla görüşmesinde bu konunun da ele alınması bekleniyor. Bilhassa Rusya'nın yaptırımlardan kaçmak ve delmek için Çin olmak üzere başka ülkelerle yakın ilişkisi ciddi şekilde sıkıntı yaratmış durumda Batı'da. Bunun dışında bu hafta içinde hatırlanacağı üzere Amerikan Hazine Bakanı Yellen Çin'le ilgili önemli açıklamalarda bulunmuştu. Risk almamamız gerekir ancak Çin'le ayrışmak tamamen bir kaosa neden olabilir, felaket olabilir açıklamasında bulundu. Her ne kadar Hazine Bakanlığı Çin'le olan ilişkilerde mesafeli bir yaklaşımda bulunsa da diyalog Ve ayrışmanın tamamen olmaması için de bu şekilde bir açıklama Yellen'ın kongrede yapması önemliydi. Zira Amerikan Kongresi'nde bilhassa Cumhuriyetçi kanat Çin'e karşı daha sert adımlar atılması gerektiğine inanıyor. Hatta Senato'dan son dönemde yapay zeka ile ilgili Amerikan firmalarının Çin'in işine yarayacak şekilde girişimler yapanları cezalandırılmalı tarzında bazı açıklamaları da Amerikan Senatosu'ndan duyduk. O nedenle kongrede daha sert bir sesin ve girişimlerin olduğunu Çin'e karşı belirtebiliriz. Tabii biz de BloombergHT.com olarak yakinen Blinken'ın Çin ziyaretini takip edeceğiz. Son olarak da Microsoft'un kurucusu Bill Gates de yarın Çin'de olacak ve Çin Devlet Başkanı Xi ile bir özel toplantısı olacak. Bill Gates 2019'da en son Çin'e bir ziyaret yapmıştı. O nedenle özel şirketlerin, özel sermayenin Çin devlet resmi yetkilileriyle görüşmesi, bilhassa Bill Gates'in yarın görüşmesi de yine Amerikan kamuoyunun ve dünyanın merakla beklediği bir toplantı olacak.